Cem Bey, gıda ürünlerinin satış ve pazarlamasında bol miktarda plastik ürünlerini görüyoruz. Plastiğin ise doğaya zarar verildiği bize öğretildi. Gerçekte durum böyle midir? Plastik doğada çözünür mü?
Ayhan Bey, plastik insanın hayatına 1940'lı 50'li yıllarda giren bir şey aslında. Öncesinde bir plastik kullanımı söz konusu değil. Peki nasıl girdi diye baktığımız zaman da niçin girdi? Özellikle yani şu andaki her şeyde cep telefonumuzdan tutun da arabamıza kadar en tane ayrı sektörde bir plastik kullanımı söz konusu ama bu konu gıdada kullanıma geldiği anda niçin böyle bir tercihte bulundu sorusunun cevabını vermemiz gerekiyor. Çünkü plastik dünyada bugüne kadar bulunmuş yüzey pürüzlülüğü en düşük materyal. Yüzey pürüzlülüğünün düşük olmasının bize sağlamış olduğu en büyük avantaj ne? Biliyorsunuz bu gıda materyalleri bakteriyolojik olarak, mikrobiyolojik olarak gelişime açık. Bu bakteriler ya askıda büyürler ya bağlı büyürler. Özellikle gıdada bağlı büyüyen bakteriler vardır. Tutunur yani koluyla falan bir yüzeye. Siz yüzey pürüzlülüğü düşük olan bir materyalde gıdanızı saklarsanız bozulmaz. Yani bunu bozulmaz derken neyi kastediyorum? Yüzeye tutunamadığı için bakteri burada gelişemez. Gelişemediği için gıdanızın ömrü uzun olur. Mantık bunun üzerine kurulur. Bu sebeple gıda ürünleri yoğurdundan tutun da sütüne kadar pek çok üründe plastik kullanılır. Şimdi pet şişeler var biliyorsunuz. Özellikle su içiyoruz. Pet şişeler var. Bu soru çok sorulur. Yani pet şişe sağlığa zararlı mı değil mi falan diye sorulur. Normal şartlarda pet şişe normal koşullar altında 25 santigrat derece sıcaklıkta oda koşullarında sağlığa zararlı değildir. Suda bunun kullanılmasının sebebi işte yosunlaşma dahil olmak üzere bakteri tutumunu engellemektir. Bakın aynı pet şişeyi koyun, cam şişe suyu koyun, testiyi koyun, içinde su olsun. Göreceksiniz cam şişe ve testideki suyun çok hızlı bir şekilde yosunlaştığını göreceksiniz. Pet şişedeki suyun yosunlaşmadığını göreceksiniz. Neden? Cam şişenin yüzey pürüzlülüğü pete göre fazladır. Testinin yüzey pürüzlülüğü pete göre fazladır. Buralarda tutunacak yeri vardır alglerin, yosunların. Bunlar tutunurlar ve hızlı bir şekilde yosunlaşırlar uygun ortam şartları oluştuğunda. Dolayısıyla pet şişe özellikle suda kullanılmasının sebebi budur. İkincisi derler ki bize pet şişeden işte su uygunsuz şartlarda depolanıyor diyor. Sıcaklığa maruz kalıyor. Bu sebepten dolayı pet şişe insan sağlığına zararlıdır. Evet doğrudur. Eğer siz normal şartlar dışındaki bir şartlarda suyu depoluyorsanız plastik kaplarda ya da herhangi bir gıdayı depoluyorsanız o plastiğin bünyesindeki bileşiklerin bir şekilde su ya da ilgili gıdanın içerisine geçmesi mümkün müdür? Evet mümkündür. Ama normal şartlarda depolamıyorsunuz. Yani siz güneşin alnına pet şişeleriyle suyu depolarsanız eğer o noktada o suyun bir içerik olarak kalitesi bozulur. İki, pet şişenin de o ısı işlem sebebiyle yani ısıya maruz kalması sebebiyle içerisindeki bir takım kimyasalların suya geçmesi söz konusu olabilir. Zaten suda böyle çok kesif bir tat oluşur böyle bir durum oluştuğu zaman. Yani acı bir tat hissedersiniz suda. Pet şişeyi o pet şişeyi alıp kullandığınızda. İster soğutun ister ısıtın fark etmez, o su kalitesinin bozukluğu kendini ifade eder. Bunlardan da önemli olmak üzere başka bir şeyler söylemek isterim ben.
Bu ürünler, yani plastik ürünler bize nasıl pazarlanıyor? Nasıl satış ve pazarlama yapıyorlar? Diyorlar ki siz bu plastik ürünleri sakın atmayın, bunlar çöp değildir. Geri kazanmamız lazım. Toplayalım. Doğru mu? Kesinlikle doğrudur. Ne deniyor? İşte plastik ürünler 400 ila 1000 yıl arasındaki bir süreç içerisinde doğada kayboluyor, çözünüyor diyorlar. 400 yıl, 1000 yıl çözünmeyen bir materyalden bahsediyoruz. Şimdi soruyorum, doğada çözülmeyen bir materyalin bozulması söz konusu olabilir mi? Doğaya zarar vermesi söz konusu olabilir mi? Olamaz. Peki oluyorsa, yani bunu nasıl görüyoruz? Mikroplastikler olarak görüyoruz değil mi? Balıklarda görüyoruz. Anne karnındaki bebeklerde görüyoruz. Nasıl görüyoruz peki bunu? Şimdi bunun üretiminde, yani bu plastik materyalin üretiminde petrokimyasında demek ki bir sıkıntı var. Yani çünkü bize doğaya karışmayacak. Bunun ters mantığıyla bakacak olursanız 400 yılda eğer bir plastik çözülmüyorsa eğer 400 yıl doğaya karışmayacak demektir. 1000 yıl çözülmüyorsa 1000 yıl doğaya karışmayacak demektir. 1000 yıl ya da 400 yıl doğaya karışmayan bir şeyin çevre ve insan sağlığına zarar vermesi söz konusu olabilir mi? Olamaz. Neden kaynaklanır? Sen onu çöp olarak değerlendirirsen, dağ bayıra bilmem neyi atarsan o zaman zarar verir. Ne yapman lazım? Bunu toplaman lazım. Hiçbir şekilde alıcı ortam olarak bütün areayı, alanı düşürmemen lazım. Plastik atıklarını sağa sola atmaman lazım. Çok net. Bu bir çöptür. Çöpten ziyade geri kazanılabilir bir üründür. Bunu geri kazanman lazım. Toplaman lazım. Geri kazanman lazım. Yapman gereken işlem bu. Peki bu çevreye, doğaya zarar verir mi? Bu tarz ürünler zarar vermez. Bak altını çizerek söylüyorum. Neden? Doğada çözülemiyor çünkü. Ama son zamanlarda ne konuşuyoruz? Mikroplastikleri konuşuyoruz. Mikroplastik sanıldığı gibi pet şişelerden kaynaklanan işte ufalanması bilmem nesi sonucunda ppm mertebesinde ayrışmasından sonucunda denizlere ya da alıcı ortamlara karışan bir materyal değildir. Mikroplastikler ağırlıklı olarak denizlerin kullanımında, örnek vermek gerekirse, şimdi izleyicilerimiz kızmasınlar. Kozmetik materyallerin tamamı, malzemelerin tamamı mikroplastikler içerir. Siz makyajlı bir şekilde eğer denize girerseniz o sürmüş olduğunuz güneşlenme kremleri, vücut kremlerinin tamamı mikroplastikler içerir. Siz denize girdiğinizde o mikroplastik bir şekilde denizde mikroplastik materyal olarak kalır. Ne diyoruz? Doğada ayrışamıyor, çözünemiyor diyoruz. O zaman balık ne yapıyor onu? İşte bir şekilde yemini kaparken senin mikroplastiğini de alıyor, bünyesinde tutuyor. Ya da anne karnındaki bebeklerde mikroplastik gözüküyor. Bu almış olduğu gıdalardan olabilir. İki, dudağına sürmüş olduğu rujdan bile olabilir. Kullanmış olduğu rujda bile mikroplastik argümanlar var. Allığınızda bile mikroplastik argümanlar var. Yani bunun tek kaynağı, temel kaynağı plastik dediğimiz anda, bu konuyu gündeme getirdiğimiz anda plastikler zararlıdır değil. Plastiğin bir özelliği var, kaybolmuyor. Taşınıyor. Bünyeden bünyeye geçiyor. Beslenme zinciriyle geçiyor. Ya da sizin kullanımlarınız sebebiyle, farklı kullanımlarınız sebebiyle taşınıyor. Sen güneşlenme kremini sür. Her türlü vücut kremini sür. Denize gir. O nereye karışıyor? Denize karışıyor. Orada balık var. O balık mikroplastiği bünyesine alıyor. Midye alıyor. O midyeyi getiriyor, bir balık yiyor. O balık bünyesine alıyor. Ve bu döngü devam ede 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 bir şekilde birikim meydana geliyor.
Yani tek kaynak direkt plastik endüstrisi ya da petrokimya endüstrisi olarak da suçlayamayız bu anlamda mikroplastik oluşumunda, anlatabiliyor muyum? Bunun farklı alternatif kaynakları da var. Bunu da net bir şekilde ortaya koymamız lazım. O yüzden plastiğin bir şekilde bu mikroplastik ürünleri ve plastiğin ve mikroplastik ürünleri bir şekilde hayatımızdan azaltarak çıkartmamız gerekiyor. Bunun şartı nedir? Farklı bir materyal bulmak. Var mı böyle elinizde bir materyaliniz? Var mı? Yoksa eğer bunu kullanmakta devam etmek zorundasınız. Sadece şunu yapabilirsiniz. Bu ayrışma özelliklerini ya da işte kozmetiğinizde kullanmış olduğunuz kimyada mikroplastik kullanımını azaltırsınız. Örnek olarak söyleyeyim. Yani şimdi hanımlar kızıyor işte bizim makyajımıza mı kaldı, güneşlenme kremimize kaldı falan diye belki kızıyorlar ediyorlar ama kaynaklardan bir tanesi de bu maalesef. Zararlı mı? Evet zararlı. Balık yediğin zaman mikroplastik sana geçiyor mu? Midye yediğin zaman mikroplastik sana geçiyor mu? Geçiyor. Birikiyor mu vücutta? Evet birikiyor. Kanserojen etkisi var mı? Araştırılıyor. Var diyen var, yok diyen var. Bunların hepsi gerçek mi? Evet gerçek. Ama sebebi senin kullanımların, senin tercihlerin, sen lüksünden, konforundan fedakarlık etmek durumundasın. Şimdi bir de bu kullanımın öyle pratikleri var ki tüketim toplumu içerisinde. Yoğurdu eskisi gibi bakraçta alman mümkün değil. Mecbursun plastik kapta almaya. Alternatif bir ürün elde edebiliyorsan, örneğin patatesten plastik elde edip o patatesten elde etmiş olduğun plastik içerisinde yoğurdunu satabiliyorsan senden iyisi yok. Hiç itiraz etmem. Sen işte atıyorum patatesten, üfürüyorum şu anda. Patatesten hakikaten plastik elde ediliyor bu arada. Pipetler mesela en büyük problemlerinden bir tanesiydi. Geçen senelerde Avrupa Birliği'nde ve İngiltere'de çok konuşulduğu konu. Pipetler patatesten yapılıyor. Kolanı içiyorsun, sonra da yiyorsun. O kullanmış olduğunuz kaplar, kola kapları var ya işte hamburger firmaları. Onların çoğu patatesten yapılıyor. Patatesten elde edilen plastikten yapılıyor. Plastisitesi yüksek materyalden yapılıyor. Aromatik yapıda değil, petrol türevi anlamında değil yani. Bunları yapmak mümkün mümkün. Yapılıyor bunlar? Evet yapılıyor. Türkiye'de yapılıyor, Türkiye'de yapan da var. Burada kullanım tercihlerimizi belirlememiz gerekiyor. Ona göre yürümemiz gerekiyor. Ve materyali de doğru anlamamız. Materyal doğru bir materyal. Doğru bir materyal kullanıyoruz. Ama bizim tercihlerimiz ve kullanım şekillerimiz onu insan sağlığına ve çevre sağlığına zararlı hale getiriyor. Yani bir kaplumbağanın burnundan pet şişe çıkartıyorsan sen, bir hocamızın sunumunda seyretmiştim. Bu kabul edilemez bir şeydir. O plastik o kaplumbağa yaşayınca kadar orada kalacak. Neden? Çünkü o plastiğin ömrü kaplumbağanın ömründen fazla. 400 sene. Kaplumbağa 150 sene yaşıyor. Düşünsenize o kaplumbağanın o pet şişeyle, burnundaki pet şişeyle 150 sene yaşayacak. Sonra ölecek hayvancağız. Ama onun burnundaki pet şişe hala devam edecek. Pet şişe diyorum pardon. Pipet hala hayatına devam edecek. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunların hepsinin bir mevzuatsal, iki toplumsal kullanım tercihlerimizle ilgili kararlarının ilgili kurumlar tarafından verilip ona göre halkın eğitilmesi gerekiyor. Bu böyle mi yapılıyor? Evet, Batı toplumunda böyle yapılıyor. Ülkemizde böyle mi yapılıyor? Hayır, ülkemizde böyle yapılmıyor maalesef. Sorunuza böyle cevap vermiş olayım.